Klima Bulunduğunuz ortamın sıcaklığını onunla dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yaz aylarında ortamı soğutabilir, kış aylarında ısıtabilirsiniz. Klimanın temel parçalarını sıralayalım. Dış ünite içinde bir kompresör, bir fan, bir eşanjör ve bir kılcal boru. İç ünitede bir fan, fan motoru ve bir eşanjör. Klima soğutma yaparken soğuk sıvı haldeki gaz iç üniteye gider ve havayı soğutur. Isıtma yaparken ise buhar halindeki sıcak gaz iç üniteye gider ve havayı ısıttıktan sonra sıvı halde dış üniteye geri döner. Peki ama nasıl? İçini açıp çalışma prensibine yakından bakalım. Önce soğutma. Kumandadaki tuşa basıldığında klimanın iç ünitesi üzerindeki algılayıcıya sinyal gider. Devre kartı üzerindeki işlemci komutu algılar. Önce iç ünitedeki fan motoru döner. 3 dakika sonra bir sinyal kablosu aracılığıyla dış üniteye de sinyal gönderir. Dış ünitedeki kompresörle birlikte fan motoru devreye girer klimanın içinde R410A gazı bulunur. Alçak basınçtaki ve buhar haldeki gazın kompresör tarafından emilerek basıncı ve sıcaklığı artırılır ve eşanjöre gönderilir. Hava fan sayesinde eşanjör üzerinde sirküle olur. Buhar halindeki gaz dışarıdaki havadan daha sıcaktır. Bu nedenle gaz ısısını havaya bırakarak soğur ve yoğuşur, sıvı hale geçer. Eşanjörden çıkan 45 derece sıcaklık ve yüksek basınçtaki gazın genleşme elemanı olan kılcal borudan geçerken sıcaklığı ve basıncı düşer. Yaklaşık 10 dereceye iner. Ve sıvı halde ince likit borusundan iç ünitedeki eşanjöre gelir. Sıvı haldeki gaz eşanjörün bakır boruları içinde dolaşır. Bakır ısı transferinde en iyi maddelerden biridir. Eşanjörün üzerindeki alüminyum finlerse havanın içindeki ısının bakır borulara daha iyi transfer edilmesini sağlar. Fan sayesinde eşanjör üzerinde hava sirkülü olurken bakır borular içindeki soğuk sıvı gaz havanın ısısını çeker. Böylece havayı soğutmuş olur. Gazsa havanın ısısının etkisiyle buharlaşır. Burada fizikte gizli ısı olarak adlandırılan durum gerçekleşir ve gazın sıcaklığı değişmediği halde şekli değişir. Buhar haline gelir. Tıpkı sıfır derecedeki bir buzun eridiği halde hala sıfır derecede su halinde olması gibi. Buhar halindeki gaz kalın borudan dış ünitedeki kompresöre gelir. Kompresör tarafından buhar haldeki gaz emilerek tekrar basıncı ve sıcaklığı artırılır ve dış ünitedeki eşanjörde yeniden yoğuşturulur. Buna soğutma çevrimi denir ve bu döngü klimanın çalışma prensibini oluşturur. Şimdi de klimanın ısıtmayı nasıl gerçekleştirdiğine bakalım. Kumandadan ısıtma komutu verildiğinde kompresör yüksek sıcaklık ve basınçlı buhar haldeki gazı bu kez dış ünitedeki eşanjöre değil, dört yollu vana vasıtasıyla yönünü değiştirerek doğrudan iç üniteye gönderir. 45 derece sıcaklıktaki buhar halindeki gaz eşanjöre gelir. Buhar halindeki gaz eşanjördeki bakır borulardan geçer. Bu kez odadaki havadan daha sıcaktır. Üzerinde sirkülü olan havaya ısısını bırakır. Klimanın üflediği sıcak havadır. Bu sirkülasyon klima açık kaldığı sürece devam eder. Tabii yılda iki kez yetkili servislerine bakımlarını yaptırmayı unutmazsanız.